Ben sana gelmek isterdim. Beni her yerle bir idişinle nasıl görmemezlikten gelip geçtimse, sana da öyle gelmek isterdim. Oysa ardına kadar bir kapı açık bırakma istemedim. Senden iğne ucu kadar bir ışık verseydin de, inan ki her şeyi bırakıp sana gelirdim. Aslında bunu yapmadım değil, çok denedim. Beni elinin tersiyle her itişinde göğüs gerdim. Defalarca geçer dedim, üzülür dedim, alışır dedim. Ama olmayınca olmadığını senden öğrendim. Seven insan sabır taşı gibidir sevgilim. Ama sanma ki ömür boyu katlanır yürek. Çünkü seven yüreğe az buçuk da olsa umut gerek. Ama sen bende hiç umut bırakmadın ki. Ne sabır, ne tahammül, ne de sevgiye değil bir kırıntı bıraktın. Yani dünyanın öbür ucunda olsan da senden yine vazgeçmezdim. Seni aradığımda halini hatırını sormakla için yaklaştığımda önce beni azarlayıp bir daha beni rahatsız etme dedin ya. İşte ben böyle bir mesafe görmedim ömrümde. Böyle bir uzaklık yok o zaman anladım ki seni sevebileceğimden, hala seni sevmeye devam edeceğimden çok uzaktın bana. Sen bunu bana yapmaktan bıkmadın belki ama ben ucunu sarmaktan çok yoruldum. Ben de vazgeçtim sonunda. Ben seni affetmesini affederim bilirim ama dizlerimi karnıma çekip yorganın altında içim içim çıkana kadar ağladığım geceleri sen unutturabilir misin bana? Sahiden geçebileceğini düşünebilir misin? Hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğimi inan ki bilir misin? Bazı şeyler hiç sanma ki bunu sen yapsan ben yapmam. Ben seni affederim affetmesine de. İçimde buhar affedilmiyor ne geçiyor.
Ne de dinliyor, ne de affediyor. Bir kere buz oldu mu birine bir daha ısınmıyor. Gideceğim cehennemden olsan da bir daha yanmam sana. Gideceğim cehennem olsa da bir daha yanmam sana. Ben sende bir kırıntı bıraktım. Sen bende cam kırığı bıraktın. Şiir ve güfte Leyla Sultan. Seslendiren Mustafa Caglayan.